Nasıl tıkandı seni? Ha?
Ben uyudum isin.
Gel nereye gitti?
Anne.
Dur. Kaldır burnunu. Ötekine de. Ha, ötekine de sıkalım. Tamam, açılacak. Gel üfleyeyim. Gel ötekine de sıkalım. Kaldır ama burnunu. Öyle olmaz. Yap. Tamam. Açılacak şimdi. Ne oldu? Tamam. Bir sürelim mi? Gel kenarlarına doğru sürelim. Öteki tarafa da. Tamam. Okulun ilk haftası hasta mı olacak? Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bak burada var. Hangisini istiyorsun? Tamam al ye hadi bitir birazdan. Bayağı bir aradan sonra, daha doğrusu bir aradan sonra değil de şöyle söyleyeyim size, birkaç gündür vlog çekmeye başlıyorum ama vlogun devamı gelmiyor. Çocuklarla onu bunu falan filan derken vlog yarım kalıyor. Yani çok parça parça yemek yaparken çektim. Devamı bir türlü gelmedi. Onları bu videonun sonuna doğru büyük bir ihtimalle eklerim diye düşünüyorum. Neyse, bizler iyiyiz. Umuyorum ki sizler de çok iyisinizdir. Şu an okul açıldı biliyorsunuz ve onun alıştırma aşamasındayız. Mete'ye işte bazı şeyleri öğretmeye çalışıyorum. Dün öğretmen ilk ödevlerini vermiş. Yani ilk ödev dediğim boyama. Boyama yapmışlar. Ve ödevini çantanın içine <laughs> öylece bir tıkmış ki anlatamam size. Dün kaç kere gösterdim, şey yaptım ama bakalım göreceğiz. İşe gideceğiz. Saat şu anda 7'ye 20 var. Hatta evet, bu saat geride kalmış. Neden bilmiyorum ama bu saate güvenip de çıkmam imkansız. 7'ye 20 var şu anda. Birazdan evden çıkacağız. Çalışacağız, eve geleceğiz. Ondan sonrasında tekrar görüşürüz. Ve geldim. Şimdi makinamı çalıştırdım. Bulaşıklarımı toparlıyorum. Hava, şöyle söyleyeyim size, resmen baş ağrısı yapıyor bende galiba. Çünkü bir açıyor, bir kapatıyor, bir yağmur yağıyor. Böyle bir tuhaf yani. O yüzden de hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Yani dünden beri bir baş ağrım var. Anlatamam size. Onun dışında vloglar bu aralar bayağı bir, daha doğrusu bu aralar demeyeyim, izinden sonra bayağı bir Aksadı. Farkındayım. Normalde her gün vlog yüklüyorum. Tekrar her gün vlog yüklemeye, dönmeye de çalışıyorum arkadaşlar. Ama bir şekilde yani olmuyor. Neden diyeceksiniz ama olacak. Merak etmeyin. Kafamı koydum mu ben yaparım. Bu aralar biraz kendim de. Bu arada karanlık mı? Çok. Evet, şöyle yapayım. Bu aralar biraz kendim de iyi olmadığım için aksadığının da farkındayım. Tekrar inşallah eski rutinimize döneceğiz. Bu hafta neden aksadı? Bu hafta Mete'nin ilk okul hayatı başladı arkadaşlar. Ve Mete ile çok stres oldum. Bu sabah zaten bir burun akıntısıyla falan, yani burun tıkanıklığıyla uyandı. Dedim eyvah, okulun daha ikinci, üçüncü günü Mete yapma <laughs> sakın diye. Neyse, Allah'tan ateşi ve öksürüğü olmadığı için okula gittik. Daha sonra da gayet iyiydi. Bakalım bugün aldıktan sonra ne durumda olacak, ben de çok merak ediyorum. Bugün üçüncü günümüz. Bakalım ilerleyen zaman ne olacak, ne bitecek bilmiyorum. Dün dedim ona ne yaptınız okulda diye. Anne bir şey yapmadık, öğretmen bir şey göstermedi, öğretmedi dedi. Doğal olarak daha başlamadılar. Bugün hatta Stundenplanları, yani ödev, yani ne ders olduklarının planını verecekler. Türkçesine Stundenplanın hiç bir fikrim yok. O yüzden kusuruma bakmayın, şu anda bilemiyorum ismini. Ama iyiyiz. Oğuzhan da başladı çok şükür. Onlar da bu hafta daha bir şey yapmıyor. Hatta onun Stundenplanını vermişler. Bu sene gerçekten daha da zor. Hatta bu sene normalde geçen sene şey vardı. En fazla 2'de çıkıyorlardı. Haftada bir kere falan 3'te, 3.30'da çıkıyordu. Bu sene her gün Perşembe 4'e kadar. Onun dışında her gün 3'e kadar. Ama Oğuzhan yine 4'e kadar kalması gerekiyor çünkü otobüse yetişemiyor. Öyle bir ayarlamışlar ki saati, geçen sene de zaten bu sıkıntımız vardı. O yüzden bu sene direkt Ganztagschule'ye yazdırdım. Hani yazın neyse de kışın otobüs durağında o soğukta beklemek olmaz. O yüzden Ganztag'a yazdırdım. Bu sene dersleri gerçekten daha yoğun. Bir de yeni dersler de eklendi. Mesela yemek yapma dersi, ondan sonra geometrisches Zeichnen, yani geometrisches Zeichnen nasıl oluyor? İşte bazı derslerin Türkçesini bilmediğiniz zaman böyle sıkıntı.
Gibi gibi şeyler var. Anlayacağınız yeni yeni dersler geldi. Fiziktir, kemiğidir, o şekilde dersleri olacağı için bu sene biraz daha uzun ve biraz daha yoğun geçecek. Zaten haftaya Allah nasip kısmet ederse bu hafta almadım da. Normalde dedim ki okul açılır açılmaz alacağım elinizden diye. Almadım daha çünkü daha bu hafta bir şey yapmıyorlar. Hadi dedim bu hafta daha bırakayım. Haftaya bir daha bütün telefondur bilmem nedir. Hepsi ellerinden gidecek çünkü ikisi de ders çalışması gerekiyor. Bugün ne yemek yapacağım onu da bilmiyorum. Çirkin. Gene mi sakız var ağzında?
Sakız değil.
<laughs> Evet, biz çocukları almaya gidiyoruz.
Sürenin sonuna geldik.
Evet. <laughs> Minnak.
Ya.
Ki beni de alsaydın yanına beraber yataydık. He?
Ay ödüm patladı. Bu çocuk niye böyle koşuyor? <laughs>
<laughs> Yetişecek diye.
Allah'ım yarabbim. Heh.
Oh, çok mu susadın?
Hadi gel. Hadi yetişmemiz lazım.
Şimdi dondum ya.
Hem dışarı sıcak kız.
Evin içinde üşüdüm, dışarısı iyiymiş.
Bu saat.
Bu saat.
O zaman ben de tutsun.
Aha bak Mete çağırdı. Köpek Mete'yi tutuyor da onu niye tutmuyor, döveceğim.
Hadi yürüyün bakalım.
O zaman bunu da tutayım.
Görüyor musun?
Evet. Kenara.
Ha.
Mete, Mete, Mete.
Bu gidiyor.
Bu didemez. Sen de didemezsin, o da didemez.
Heh. Bak üçü el ele tutuştu bak Allah aşkına.
<laughs> Alışamadı bana. Yavaş.
Saat yavaş bebeğim. Şimdi olduk.
Okullu olduk. <laughs> Sınıfları dolu aynen. Mittagessen yaptınız mı? Ne vardı?
Bir vardı, katıldım.
Aa gördüm ben bunu.
Fiş vardı, Kartoffel vardı. Başka?
Başka? Yoğurt var. Yoğurt.
Yoğurt mu vardı?
Hayır.
Puding mi vardı?
Bu ne? Neydi? Neyse, nach. Abi.
Nachspeise ne vardı? Yoğurt mu vardı Nachspeise?
Ya.
Aha.
Güzel mi?
Biz parka geldik her zamanki gibi. 2 gündür horttan alıyoruz. 2 gündür kendimizi parkta buluyoruz.
Biz gitmiyoruz ki, onlar bizi götürüyor.
<laughs> Yani parkta buluyoruz.
Biz sanki onlar takip eden iki çocuk.
Evet.
Baka.
Mete var ya.
Şimdi biraz oynasınlar. Ondan sonra eve.
Hep Mete'nin aklından çıkıyor böyle şeyler.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz eve geldik.
<laughs>
Özgür de bugün erkendi. Biz parktayken Özgür eve geldi. Özgür'le birlikte eve girdik. Onun dışında Özgür'e böyle vanilya kipfel vermişler. Guschlbauer'dan. En markadan. Şöyle Schaumrolle, bir de Linzerschnitte vermişler. Bunlar güzel oluyor.
Bunları böyle kenara bir koyayım. Şimdi tabii ki de yemek yapmadık bugün. O yüzden kahvaltı edeceğiz. Evet, dışarıdan patates alıp soyayım çünkü hazır patatesimiz yok. İlk önce bir yumurta koyayım. Haşlansın. Şöyle. Vallahi çocuklar iyi alıştı 2 gündür. Hort'tan çıkıyoruz. Bir de bir saat parkta oynuyorlar. Ondan sonra eve geliyoruz. Dün de aynısını yaptılar. Bugün de. Yani bilmiyorum. 2 gündür ödevleri de oluyor. Bugünkü ödevleri biraz daha onlara göre zor. Sağ solu işaretlemelerini istemiş. Hepsini de doğru yapmış. Bir tanesi hariç, onu sonradan düzeltmiş. Yani bakalım. Stundenplan Türkçesi ne ki Özgür? Az önce yapıştırdım ya ders şeylerine. Hangi saat hangi saat ne var diye.
İşte okul planı, ders planı.
Okul, ha, ders planı. Ders planını da almışlar. <laughs> Türkçesini öğrendim. Evet, şimdi dışarıdan bir patates alayım, soyayım. Şimdi fırında bir de sucuklu kaşar yapıyorum. O biraz daha olsun, ondan sonra bir daha sofraya zaten oturdular. Mete hemen yıkandı.
Donmuş ki bunun.
Ha?
Bak.
Şarjı mı yok?
Yok. Ne diyor?
Offline diyor.
Yok.
İnterneti mi kapatmış?
Yazmıyor. Offline he. Uçuş moduna.
Uçak modunda ondan.
İnternet bitti.
İnternet bitmemiş. Sen interneti kapatmışsın.
He.
<laughs> Yani bir de internet bitti diyor.
Ne yazıyor? Maşa mı?
Maşa çıkar.
Başta koca yedi mi?
Evet canlar, mutfağımı toparladım. Yemeğimizi de yedik. Bugün kahvaltı gibi yaptık. Dışarıda balkonda çamaşırlarım vardı.
Anne sopa atma beni çocuk.
Ne?
Bitti.
Bitti ki. Bitti. Tamam, yaparız yine. Tamam mı?
Ya.
Azıcık anlatsana arkadaşlara okulda neler yapıyorsun. Neler öğrendin? Rechts, links'i öğrendin değil mi? Neresi rechts?
Bana.
Burası rechts. Bu hand rechts. Bu rechts. Bu hand?
Links.
Aber işte böyle yapıyorum.
Hı. Ne?
Ben Spotify'da böyle yapamıyordum. Bak bu şarkıları dinliyorum zaten.
Hayır. Hangi elin rechts? Nein, o links.
Hayır.
Bu elin rechts. Öbür elin links. Hangisi rechts?
<laughs> Kameraya kafa attı.
<laughs> Evet, bayağı yoruluyor yalnız var ya.
Ama ekmeğini yiyor bu sefer.
Evet, bir de Kindergarten'da ekmekleri illa geri geliyordu. Oynamaktan sanırım fırsat bulamıyordu.
<laughs>
Ve burada ya Jausenpause saat kaçta Vorschule'de?
Yiyor.
Onda mı?
Yok. Bilmiyorum, 9.45 mi ne?
Şuna, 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 şuna,
Bilmiyorum, hatırlamıyorum ki.
Neyse.
şuna.
Ya Mete
Ya Mete.
Jausenbox'u 2 gündür boş geliyor.
Ben de 9.45.
Onda da öyledir. Stundenplan. Onu yerine koyar mısın? Kızacağım şimdi.
Tamam.
Hı.
1, 2, 3, 4.
Evet, Oğuzhan haftaya başlıyor.
Başta şule.
<laughs>
Ne başka Schule?
Abi başta şule.
Abin büyük Schule'ye gidiyor. Sen de burada okulun bitince sen de büyük Schule'ye gideceksin.
Was işte.
Tabii ki sen de busla gideceksin geleceksin ondan sonra.
Hiç öyle bakma Mete, öyle okul hemen bitmiyor.
Aha.
Yoğun.
Sen küçük okula gidiyorsun.
O büyük okula gidiyor, sen küçük okula gidiyorsun. <laughs>
<laughs>
Evet. Sen mi? Senin üstün mü kokuyor anlamadım ki.
Kokmuyor.
Ben <laughs>
Sen parfüm kokuyorsun zaten. Şişeyi mi boşalttın? Ne yaptın anlamadım ki.
Dit dit dit.
Dur. Anlamadım yani, bir şey kokuyor.
Sen kokuyorsun.
<laughs>
Lan. O zaman kaç.
Ben kaçayım.
Sen kokuyorsun evde. İki anne.
<laughs> Yıkayayım kendimi.
Evet.
Bakayım bir üstüne. Çamaşır mı? Yo.
O zaman abinin.
Hayır.
Abin parfümü boşaltmış üstüne.
<laughs> Yo.
Ali kulübe.
Schultüte Hausübung'unu verdin mi?
Verdi.
Öğretmen ne dedi? Brav dedi mi? Güzel yapmışsın dedi mi? Bu kağıdın hali ne böyle dedi mi? <laughs> Dedi mi?
Evet.
Sen ne dedin?
Sabah oldu.
Otur. Turnhalle gittiniz mi bugün yine? Ne oynadın?
Konserde şaka yaptım sana.
Hayır, sabahleyin götürüyorum bırakıyorum ya ben seni, sonra Turnhalle gidiyorsunuz.
Uyu. Tamam tamam.
Evet.
Ben
Ne oynadın Turnhalle'de?
dur.
Kendi kendilerine oynuyorlar.
Sen hep işte bazen de hep böyle oyun oynuyorlar. Ben de öyleydi.
Artık öyle yapmıyorlar.
<laughs>
Oğuzhan'a her seferinde eve geldiğinde diyorum ki ne yaptınız okul, yani başladığından beri ne yaptınız oğlum diyor.
<laughs>
Hiç. Hiç. Okula koca gün hiç yapmaya gidiyorlar.
Eight, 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 eight.
Yapma. Ha, bu hafta okulda şeyleri beşriftini yapıyorlar sanırım.
Ben?
Ama hiç yapıyorlar.
Anne, ben yazacağız mı? Yazmak öğreneceğiz.
Bugün zaten müzikte sonunda öğretmen bir tane şarkı açtı.
Hı.
Şeyden Projektar'dan hem senin dizi fındık var ya.
Hı.
İşte açtı. Bir tane kardeşimle ben çıktım.
Çok çok.
Oynamaya <laughs> başladı.
Öğretmen izin vermeden olmaz.
Ben
İşte isim verdi.
Hı. Sen ne? Sen ne?
de yaptık. Biz bak başladık yakışıyor.
He. Ha, Twins halde koştunuz.
Bak böyle. Senin gibi fındık.
Allah'ım ya.
Bak bak böyle böyle.
Sen ne yaparsan o aynısını yapıyor.
Ağzını sokma ona.
Çukur.
Tam haftaya başlayacak asıl.
Hı.
Hı hı.
Schularbeit planında bir iki hafta sonra verecek.
Hı. Hı. Ona göre işte olsan. Bu
Ona
Tamam.
sene yine aynı stresi.
karana aman aman.
Kaç kişi kaldı sınıfta? 2 kişi. Yani ne kadar güzel değil mi? Yapamadılar.
Hı hı.
Koca sene yapamadılar. Bir de şey yaptılar, yine yapamadılar. Yapma Bücür. Yani hiç güzel bir şey değil.
Evet.
Tekrar aynı sınıf. Şimdi ben videoyu kapatayım. Saat 6 olmuş. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki bundan sonra her gün vloglarla görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bye bye.